Türkiye'nin ilk dijital moda ve trend dergisi Evos Angels yılın enlerini seçti. Bu yıl ikincisi düzenlenen törende en iyi haber spikeri ödülleri de sahiplerini buldu. En iyi çıkış yapan haber spikeri ödülünü A Haber'den Meryem Özgün aldı.
Dijital Dünyanın Enleri ödül töreni dün gece yapıldı. A Haber spikeri Meryem Özgün, yılın en iyi çıkış yapan kadın spikeri seçildi.
Evet, Yılın en iyi çıkış yapan bayan spikeri A Haber'den Meryem Özgün.
Layık görenlere çok teşekkür ediyorum. Çok sevdiğim habercilik mesleğine başlamam için ilk kapıyı açan A Haber'e çok teşekkür ediyorum ve katkısı olan herkese. Sağ olun.
Türkiye'de ilk dijital dergisini çıkaran Kırmızı Türk Medya tarafından bu yıl ikincisi düzenlenen ödül töreni medya dünyasından birçok ismi bir araya getirdi. Yılın en iyi çıkış yapan spikeri seçilen Meryem Özgün, ödülü A Haber ailesi adına aldığını söyledi.
Gerçekten çok güzel bir his. Bu benim ilk ödülüm oldu. A Haber gibi başarılı bir kanalda çalışarak buna layık görünmek çok ayrıcalıklı bir his oldu benim için.
Haberleri izlediniz. Gelişmeler ve